Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere odamı tanıtacağım. Hadi başlayalım. Burası benim yatağım. Yatağımın üstünde benim adım yazıyor Sevde. Bu benim peluş oyuncağım atım. Bu benim kangurum. Bu eşek. Bu çilekli yastığım. Bu kaplanım. Bu benim komodinim. Komodinimin içine saç spreylerimi, oyuncaklarımı, ıslak mendillerimi, kalemlerimi falan koyuyorum. Burası da bu benim düzenleyicim. Böyle çok tokalarımı koyuyorum. Buraya ojelerimi koyuyorum. Bunlar taraklar. Güzel. Bu arkadaşlar burası benim kitaplığım. Üstte kitaplar var. Kozalak. Bu böyle bir hayvan bahçesinde resim. Bu süs. Bu da böyle bir tavşan anaokulunda vermişlerdi. Bunlar benim kitaplarım, böyle Kur'anlar falan var. Küçükler, büyükler. Alta da böyle koyuyorum eşyalar. Burası benim e, evim. Sevdiğim evi hazırladım. Böyle küçük küçük bir lamba, küçük bir dolap, yani bir yatak var. Sonra aşağı indiğimizde merdiven var böyle. Koltuk, böyle bir şey var. Masa. Bunu ben yaptım. Buraya süs koyuyorum. Burası böyle Barbie evim bu benim. Böyle açılıyor. Oluyor. Burası benim dolabım arkadaşlar. Burası kışlık bölümü, böyle şortlu şortlar var. Buraya e, süs löslerimi koyuyorum arkadaşlar, askıyla, uzun kollu filan. Ha, burada çoraplarım, burada Barbie eşyalarım var, Barbie var. Burası da yani yazlık. Buraya böyle tokalarımı koyuyorum. Takma saç çok güzel. <laughs> Yani burada da böyle atletlerim, çoraplarım var. Arkadaşlar çalışma masam. Arkadaşlar bakın Barbie'me. Bu benim süslü Barbie'min kalem arkası bir tane şöyle. Ee, bu bir tane böyle tüylü bir süs. <laughs> Burada paralar. Bu çöp kutusu küçük. Kalem böyle çok güzel kediyle tüylü. Bu tokam, bu silgim, bu kardeşimin. Böyle okul kitaplarım var. Bir tane böyle bir çok tatlı bir süs arkadaşlar. Böyle yine o kozalaklardan koyuyorum.